Selam, merhaba. Selam, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, ben Asya. Şu an Çin'deyim. Çin'in Xinjiang bölgesinin Karamay kentinden canlı yayın yapıyorum. Merhabalar. Şimdi e, öğlen yemeği e, vaktinde ve e, biz e, şimdi bir e, yüz masalı sofraya katılıyoruz. Öğlen yemeği yiyoruz. Buradaki e, yöresel lezzetleri e, tadını çıkarıyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. Şu an Çin'in Xinjiang bölgesinin Karamay kentindeyim. Karamay kentinin Wuerhe semtindeyim. Hmm, Wuerhe yani Orku e, anlamını taşır. Ve e, burası e, e, şu an bir e, gösteri e, düzenleniyor. Ayrıca öğle yemeği de yiyoruz. Yani biz bir yandan e, yemek yiyoruz, öbür yandan da da e, lezzetleri, yani bir yandan yemek yiyoruz, öbür yandan gösteri izliyoruz, seyrediyoruz. Merhaba ve e, şu an e, öğlen arası çok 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 sıcak. E, güneş çok çarpıyor. E, biz e, oda içinde yemek yiyoruz. Dışarıda da da e, masalar kuruluyor ve dışarıda mesela şiş kebapları kızarıyorlar. Hi, selam, selam aleyküm. <laughs> Şimdi e, onlar şiş kebapları kızartıyorlar, kızartıyorlar. Çok çok lezzetli şiş kebapları. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Asya, şimdi Çin'in Xinjiang bölgesinin Karamay kentindeyim. Karamay kentinde e, Wuerhe semtindeyim ve e, şu an bir öğlen arası e, e, vakti insanlar e, yemek yiyorlar ve e, bir yüz masalı sofraya katılıyoruz. Yani burada çok çok sayıda masa kuruluyor ve e, e, buradaki sakinler e, bize yemek pişiriyorlar.
Merhabalar. Yani buradaki yemekler o kadar lezzetli ki birçok e, güzel yemekleri var. Mesela bunlar e, erişteler, çeşitli çeşitli erişte ve e, burada da el pilavı, yani Uygurların e, Xinjiang'daki el pilavı çok çok lezzetli. İyi, çok çok lezzetli. İçinde neler var? Havuç var, pirinç, koyun eti var, kuru üzüm var. Ve az önce amca burada pişirdi. Hey, selam. <laughs> Ve burada da, da tavuk, yani Xinjiang'ın çok ünlü dapanji tavuk. E, içinde de e, mesela patates var, tavuk var, havuç var. Çok çok lezzetli. Biraz birazcık acı. Çok değil. <laughs> 嗨，你好， <laughs> 又见面了。哎，Bu amca, dün de amcayla karşılaştım. <laughs> Selam. <laughs> 其实挺好的。嗯。Ali Tüylü canlı yayın. Çetin Bey. Etli pilav. Evet, etli pilav. Ee, Xinjiang'ın ünlü el pilavı. Ee, ben de evde ara sıra yapmayı deniyorum. Ee, ve burada tabii sadece e, Uygurların e, lezzetleri değil, çeşitli çeşitli etnik grupların e, lezzetleri de vardır. Mesela şu işte mantı, Çin mantısı da vardır. 你好，这什么馅儿的？羊肉的，牛肉、羊肉的，koyun etli ve dana etli Çin mantısı. Bu da çok. Ziyafet var orada. Evet, evet Çetin Bey, burada ziyafet var ve o kadar lezzetli ziyafet ki ben e, az önce on iki şiş yedim. Çok çok lezzetli. İnsanlar da da şimdi tekrar şiş almaya geliyorlar. Çok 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 lezzetli gerçekten. Oh. Selam. <laughs> Hoş geldiniz. Selam. Ve dışarıda yemek pişiriyorlar. Öbür yandan masa üzerinde de e, içecek e, var. Mesela e, yine Xinjiang'ın çok e, ünlü e, yoğurt. Bu tatlı yoğurt. E, bunun dışında Her masada da yemekleri e, getiriyorlar. Her masalara. E, içinde de e, çok hareketli ve neşeli gösteri e, düzenleniyor. Bakalım içinde neler, hangi gösteri şu an? Ah, dışarı gerçekten çok sıcak. Şu an hava derecesi çok yüksek. Afiyet olsun.
哈达是蓝天的一朵白云，哈达让我回味酸奶。哈达舞将美丽的草原展现给大家，将洁白的哈达献给各位来自远方的朋友。下面请欣赏由柴山姆、刘新宇等小朋友带来的少儿舞蹈《哈达舞》，掌声有请。
Şimdi az önce dedim ya on iki şiş kebabı e, yedim. Çok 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 doydum. Şimdi e, bir sütlü çay içmek istiyorum. Çok bilinen e, sütlü çay. Yok yok. Bu işte e, Xinjiang bölgesinin Bu işte Xinjiang bölgesinin çok ünlü sütlü çay ve bu sütlü çay sadece Xinjiang değil, İç Moğolistan'da, Tibet'te de çok içilir. Çünkü bu bölgede daha çok koyun eti ve dana eti tüketiliyor. Biraz yağlı. Bu nedenle bu sütlü çay içe, içince midemizi iyice sindirebiliyor. Hmm. Hatta biraz tuzlu. Yani hem tuzlu hem de tatlı. Ee, şu an sahnede deve sütü mü? Hayır. Ee, at sütü e, ya da normal e, dana sütü. Ve şu an sahnede e, e, gösterilen e, gösteri e, çocuklar, e, çocukların e, oynadığı bir dans. E, sanırım bir Moğol dansı.
好，感谢我们小朋友非常非常精彩的演出啊！那么接下来的这个舞蹈呢，就讲述了马和牧民之间的感人故事。表演者呢，随着音乐的起伏和快慢，将会用完整的肢体语言来讲述这个故事。下面请欣赏由尤尔东、塔莱曼等人带来的舞蹈《黑走马》，掌声有请。
Ekranda ne yazıyor? Ekrandan e, köy sahnesi yazıyor. Çekimde köy sahnesi yazıyor. Çin, e, Xinjiang Work.
Apay, siz nege tartayız?
接下来，请欣赏由带来的多姿多彩的牧羊人，掌声有请。
Hello, merhabalar, hoş geldiniz. Ben Asya. Şu an e, Çin'in e, Xinjiang bölgesinden e, canlı yayın yapıyorum. Xinjiang'ın Karamay kenti, Karamay kentinin Uğurhu semti burası ve burada masalar kuruluyor. İnsanlar masada sohbet ederek yemek yiyor ve bir yandan gösteri izliyor. Harikasın Asya, Karamay kenti program yayınların çok güzel, tebrikler. Ah, içinde çok kalabalık. Ee, dışarı bir çıkar, çıkalım, bakalım dışarıda başka neler var. Az önce de, de gösterdim e, sizlere. E, hem içinde hem de bahçede e, çok sayıda masalar kuruluyor. İnsanlar masalar üzerinde, masalar civarında e, e, yemek yiyor, sohbet ediyor. Ayrıca dışarıda da e, şişler, şiş kebapları, yemek pişiriyorlar. Şimdi neredeyse e, yemekler, yemekleri bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, şu an Çin, Çin'in Xinjiang bölgesinin Karamay kentindeyim. Ee, ve e, bugün hava derecesi çok çok yüksek. Güneş çok çarpıyor. Ee, siz de e, bu yayından görebilirsiniz. Çok çok güneşli bugün e, ve e, hava derecesi de çok yüksek. Neredeyse kırk, kırk dereceye çıkacak. Ama insanlar da da çok sıcak, çok sev misafirseverler, çok misafirperver. Perver. Burada yaşayan tüm etnik grup insanları uyumlu, uyumlu bir şekilde bir arada bulunuyorlar ve onlar ara sıra bu tip etkinlik düzenliyor. Onlar hep komşu insanlar. Bir yandan burada burası yani Çin'in Xinjiang bölgesi çok fazla etnik grubun bir arada bulunduğu bir bölgedir. Mesela Uygur, Kazak, Kırgız, Moğol gibi birçok etnik grubu ve tabii ki de Han etnik grubu var. Onlar bir arada bulunuyor, beraber yaşıyorlar, beraber çalışıyorlar. Ve mesela buradaki lezzetlerden de anlayabilirsiniz. E, masalar, masalarda e, mesela e, ev, ev pilavı var, tavuk var, koyun eti e, şişleri var. E, bu e, yemekler hep mesela e, Uygurların e, e, lezzetleri. E, ama öbür yandan Çin mantısı da var. E, ve e, koyun kızart, kızarması da var. Yani tüm koyun kızartması, o da Moğolların bir lezzeti. Yani çeşitli çeşitli lezzetlerden buradaki yaşamı görebilir, görebiliyoruz. Ve ben bu hafta boyunca hep Xinjiang'dan canlı yayın yapıyorum. Xinjiang hakkında ne gibi konular merak ederseniz mutlaka yorumda bana yazarsınız. Ve e, mesela daha önce e, Xinjiang hakkında neler düşünüyorsunuz e, ve benim yayınımı izledikten sonra e, neler düşünüyorsunuz e, e, ya da buradaki e, yaşamın hangi e, kısmını merak edersiniz, e, hepsi e, yorumda bana yazabilirsiniz. Ben de mümkün olduğu kadarıyla sizlere cevap verebilirim. Evet, bu amcalar ve çocuklar bize yemek pişirdiler az önce. Bize, ta, bize de tanıtıyorsun. Çok teşekkürler Çetin Bey. Onlar az önce burada ev pilavı pişirdiler, şiş kebapları pişirdiler. Sağ olsun. Ve bir yanında Xinjiang'ın çok lezzetli erişteleri var. Çok çok çeşitli makarnası, makarnası var. Hepsi çok lezzetli. Kilo alıyorum buradan. Neyse, hava çok çok sıcak ve e, e, öğleden sonra başka bir yere geçeceğim. E, eğer e, çok enteresan buluyorsam yine sizlere e, canlı yayın açacağım. E, ve benim Facebook hesabım, e, YouTube kanalım ve TikTok hesabımda bu üç platformdan beni ta ta takip edebilirsiniz. E, Beibeiasya e, yazıp çıkar. E, yayınımı izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Ee, Xinjiang evini ziyaret edecek misin Çetin Bey diye yazdı. Ben ziyaret ettim. Ee, kısa videolar çektim. Daha sonra paylaşacağım. Ee, birçok e, Uygur ailesini ziyaret ettim. Moğol ziyaret, ailesini ziyaret ettim. Ee, ve e, bu vloglar daha sonra paylaşacağım. Tamam, o zaman bu yayınımı bu kadar tutuyorum. Bakalım içinde neler var.
Ha, yine dans ediyorlar.